Zamanında 90'lı yıllarda yok olan köyler. İşte buralarda savaştık biz. Tabii bu gördüğünüz dağlar küçük rakımlı dağlar. Yani 1500 metre falan. Ama arazisi çok kötü buranın. Bu şekilde. Gece buraya teröristler grup grup inip köylerdeki insanları evlerinden çıkartıyorlardı. Yiyeceklerini alıyorlardı. Propaganda yapıyorlardı. O zaman tabii İHA SİHA falan yoktu. Adamlar rahat rahat hareket ediyordu. Aşağıda bir dere var. Görüyorsunuz. Bu köyü de işte burası da yıkılmış. Yakılmış. Kim bilir kimlerin eviydi burası. Şimdi bu modern hali. Bunlar eski hali.